Baba Akgün çıkıyormuş. Ciddi misin? Evet. Hadi gel bir sarılayım. Aa. Kaan halletmiş. Almış şikayetini geri. Ben diyorum ki hadi gidelim hep birlikte sürpriz yapalım Akgün'e. Ha anne ne dersin? Benim işim var. Baba. Ben gider alırım Akgün'ü tek başıma. E tamam o zaman ben gideyim Naz'a haber vereyim. Selma'yı bak. Savcı, Akgün'e abisi olduğunu söyleme. Ne oldu? Neyin var senin? Yok bir şey. Selim, işim gücüm var. Hadi anlat, ne oldu? Canım ben bir ikilemde kaldım yani. Ahlaki olarak bir karar vermem gerekiyor ama... Veremiyorsun. Veremiyorum. Sen her zaman işine geleni seçersin yani. Çok zor bir şey değil ki. Ne kadar muhteşem bir intiba bırakmışım ben gözünde. Kusura bakma gerçek bu. Tamam kendim için olsa eyvallah da... ...durum öyle değil. Hey anlatsana şunu ya. Neyse ya. Vallahi Neyse sonra ya. konuşuruz. Neyse ya. Ay Selim, hadi gel şuraya. Yavaş. Biliyorsun böyle bırakamayacağımı. Naz yapıyorsun. Dur otur şuraya. Hı? E hadi Selçuk da söyler yalanı da sen nasıl göremedin bunu ya? Şimdi çocuk Rusya'da doğmuş. Rus vatandaşı, kaydı kuydu falan da yok. Yüksek ihtimal doğduğu zaman da kaçaktı diye tahmin ediyorum. O yüzden de kaydı dosyası falan olmadığı için önüme düşmemiş bir türlü. Akgün'e gelen fotoğraf sahte değilmiş yani. E babası da şimdi Akgün'ün çocuktan haberdar olmasını istemiyor. Onunla görüşmesini de istemiyor. Ama yani çocuğun geçmişine bir baksan o kadar fena ki. Ya olacak işte gerçekten yani. Akgün'ün dosyasından daha da kabarık dosyası yani öyle böyle değil. Sen de söylemek istemiyorsun tabii. İşte bilmiyorum. Tam bilemiyorum canım gerçekten. Yani o sicil benim önüme gelmemiş olsa ben Selçuk Taşkın dinlemez gider Akgün'e çat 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 anlatırdım her şeyi de. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil yani gerçekten korkunç bir heriften bahsediyoruz yani. Ben bunu söyleyeceğim ne yapacak? Gaza gelecek, koşacak, gidecek abisini bulacak. Zaten aile hasret çekiyor. Basacak bağrına. Yani her şeyi görmezden gelecek. Başına kim bilir ne işler açılacak falan filan anladın mı? Sonu yok yani. O yüzden karar veremiyorum ben de bilmiyorum yani. Senin de maşallahın var. Canancığım anlattırdın bana. iki saattir car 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 Allah konuştum Allah fikir Allah. vereceğim diye. Ağzını açtın yok. E ne anlattırıyorsun o zaman bana her şeyi? E, hoşuna gitmeyecek çünkü söyleyeceklerim. Git söyleyeceksin değil mi? E yani biliyorsun sen de. Doğrusu bu. Sonuçta ailesinin bir ferdi yani insanın bunu bilmeye hakkı var. Evet çok da hoşuma gitmedi. Ne dedim? Sen de aileni çok erken kaybettin mesela. Şimdi biri çıksa dese ki ben senin ailendenim, bir kardeşinim dese. Sen onu böyle gidip görmek, tanışmak istemez misin? Allah bana zarar vereceğini düşündüğün biri ise asla istemem böyle. Ya bırak Allah aşkına. İnadına böyle söylüyorsun şimdi. Ben biliyorum sen koşa koşa gidersin ya. E sen niye şimdi böyle konuşuyorsun? Sen onu biliyor musun peki? Çünkü sen çok güzel, sevgi dolu bir ailede büyüdün Canancığım. Ya Selim Allah aşkına. Evet öyle. ...seni baban seviyordu, annen seviyordu, kardeşin seviyordu. Yani sen bir ailenin bir anda nasıl cehenneme dönüşebileceğini... ...biliyor musun? Fikrin var mı bununla ilgili? O yüzden böyle konuşuyorsun. Şimdi yarın öbür gün birisi çıksa... ...ben de sen, senin ailenden böyle böyle biriyim... ...sen düşünmeden onu hemen bağrına basarsın, hemen Hı. kucaklarsın. Hayır. <laughs> Canan'cığım, aynen öyle yapacaksın. Selim, şey, sen... Bana çok da öyle bahsetmedin. Ama bir şiddet falan mı gördün sen ailen dayadın? Ne bileyim kötü mü davrandı annem baban? Öyle bir durum mu var yani? Ne bu şimdi canım? Ne, ne alaka, ne konuşuyorduk nereye geldik konu? E, konuşuyorsun konuşuyorum işte. Biz Şikol. bundan mı bahsediyoruz Canan? Başka bir şey konuşuyoruz şu an yani, yani yeri mi bu konu? Konuşuyoruz konu? yani niye şimdi ne oluyor ki? E ama bunu mu konuşuyoruz e, ya? Niye Başka konuşmayalım değil? bunu Allah Allah. E, konuşalım da yani buraya nasıl geldi e, ben? Niye trip atıyorsun ki sen bana şimdi atmıyorum. trip atıyorsun? Canan trip falan atmıyorum ya. Konu buraya neden geldi onu e, konuşuyoruz. Konuşuyoruz yani. konuş dedim konuşuyoruz. Şimdi. Tamam ben Al. verdim kararımı sağ E tamam iyi. Tek kelime etmeyeceğim. İyi e, tamam onu. ne yapıyorsun tamam, hadi sen hadi zaman bana niye soruyorsun konuşmayalım.